Şimdi sağ olasın. Sen gel.
Köpek ısırmış.
Köpek. He. Bunu sen alıyorsun.
Onu da sen al.
Onu da oraya ver. Bir tane bir tane de daha ver. Bunu da ülkeye götürün biriniz.
Tamam abi.
Bir tane daha ver. Ver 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 aşağı al, al götür hadi. Kaç tane? Dört. Tamam. Dört tane bunları. Gelin bunları alın arkadaşlar. O ailelere tek tek biz gezemeyeceğiz. Siz götürün onlara.
Tamam ya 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 ben götürüyorum.
Tamam.
Fotoğraf falan lazım mı?
Ya yok, gerek yok.
Tamam ya.
Burada iki ev var. İki eve vereceğim. Çağır bir.
Dağıtıyorsunuz değil mi?
Dağıt yok. Gel kardeş, bu da bir iş yeri adağı. Annen nasıl oldu, iyi mi? Tamam, fark etmez. Sen bunun dört tanesini. Koş hele, gel hele, gel gel. Ya sen al burada, al sen buradakilere sen dağıt, tamam mı?
Ha, tamam.
Alma.
Almadım. Almadım. Bunlar çünkü.
Almamış. Ha, o zaman bunun bir tanesini buraya veriyorum ben.
Tamam tamam kuzum tamam. Tamam tamam.
Gel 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 kardeş gel. Ekmeğini al. Bir de bak şimdi bekle. Bir de Emine'ye kardeş, o çocuklu olan kocası olmayan kadına al. Bu da adak etiyim işte. İş yeri adağı. Bu biri sana, biri ona.
Tamam hocam. Allah razı olsun.
Bu da iş iş yeri adağı. Amin. Sen sen onu aleykümselam. Bak bu adaklar iş yeri adağı diye veriliyor. Tamam mı? Sen kelle paça yaparım dedin.
Evet, ben seviyorum.
Tamam, onu da sana verdik.